Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Kara para ve kara para aklama suçuyla ilgili çekmeye başladığımız video serisinde 23. video ile karşınızdayız. 21 ve 22. videolarda şüpheli işlem ve şüpheli işlem tipleri hakkında sizlere bilgiler arz etmiştik. 23. videoda ise tespit edilmiş olan bu şüpheli işlemleri bildirmekle ilgili yükümlülerin kimler olduğu hakkında sizlere kısa bilgiler arz etmeye çalışacağız. Konuyu sizler için hazırladığımız slaytlara dönerek anlatacak olursak, şüpheli işlem yükümlüleri konusunda daha iyi bilgiler vermiş olacağız. Şüpheli işlem nedir? Yükümlü kimdir? Şüpheli işlem, yükümlüler nezdinde veya bunlar aracılığıyla yapılan veya yapılmaya teşebbüs edilen işleme konu mal varlığının yasa dışı yollardan elde edildiğine veya yasa dışı amaçlarla kullanıldığına, terörist eylemler için ya da terör örgütleri, teröristler veya terörü finansman edenler tarafından kullanıldığına veya bunlarla ilgili ya da bağlantılı olduğuna dair herhangi bir bilgi, şüphe veya şüpheyi gerektirecek bir hususun bulunması halidir. Şüpheli işlem bildirimi ise özen tedbiri yükümlülükleri aracılığıyla gerçekleştirilen bir işlemin kara para aklama veya terörizmin finansmanı suçları ile ilintili olduğuna dair şüpheler bulunması halinde mali istihbarat yetkililerine yapılan bildirimdir. Bir işlemin şüpheli olarak nitelenip bildirilmesinde uygulanan en önemli ölçüt, işlemi gerçekleştiren müşterinin geçmişi, müşterinin daha önce şüpheli faaliyetlerde bulunup bulunmadığı ve işleme konu paranın miktarıdır. Ülkemizde 5549 sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkındaki kanunun FATF tavsiyeleriyle aynı doğrultuda kaleme alınmış şüpheli işlem bildirimi başlıklı 4. maddesi, yükümlülerin mal varlığı değerlerinin suçtan kaynaklandığına ya da suç işleme amaçlı kullanılacağına dair bilgileri, şüpheleri veya şüphelenme sebeplerinin bulunması durumunda bildirimde bulunmaları öngörmektedir. İlgili işlem, devamlı işlem, bildirim yükümlülüğü kapsamında bildirilmiş olsa dahi şüpheli işlem bildirimi ayrıca yapılacaktır. Yükümlüler şüpheli bir işlemle karşılaştıklarında işlem hakkında gerekiyorsa yetki ve imkanları ölçüsünde araştırma yaparak edinilen bilgi ve bulguları göz önüne alıp şüpheli işlem bildirim formunu doldurmak suretiyle MASAK Başkanlığı'na şüpheli işlem bildiriminde bulunurlar. Şüpheli işlemler yönetmeliğinin 4. maddesinde sayılan yükümlüler tarafından işleme ilişkin şüphenin oluştuğu tarihten itibaren en geç 10 iş günü içinde gecikmesinde sakınca bulunan hallerde ise derhal MASAK Başkanlığı'na bildirim yapılır.
Şüpheli işlem bildirimini yapacak olan yükümlüler kimlerdir? Kanunun uygulanmasında yükümlü aşağıda sayılanlar ile bunların şube, acente, temsilci ve ticari vekilleri ile benzeri bağlı birimleridir. Aşağıda sayılan kişi ve kuruluşlar nezdinde yapılacak işlemler şüpheli işlem olarak belirlenen tiplerden oluşmuş ise bunlar kanun ve yönetmelikte belirtilen 10 günlük süre içerisinde bu işlemi yapanları ve işlemin türünü MASAK Başkanlığı'na bildirmek durumundadır. Yükümlüler: 1. Bankalar. 2. Bankalar dışında banka kartı veya kredi kartı düzenleme yetkisine haiz kuruluşlar. 3. Kamu mevzuatında belirtilen yetkili müesseseler. 4. Finansman ve faktoring şirketleri. 5. Sermaye piyasası aracı kurumları ve portföy yönetim şirketleri. 6. Ödeme kuruluşları ile elektronik para kuruluşları. 7. Yatırım ortaklıkları. 8. Sigorta, reasürans ve emeklilik şirketleri ile sigorta ve reasürans brokerları. 9. Finansal kiralama şirketleri. 10. Sermaye piyasası mevzuatı çerçevesinde takas ve saklama hizmeti veren kuruluşlar. 11. Kıymetli madenler ve kıymetli taşlar piyasasına ilişkin saklama hizmetiyle sınırlı olmak üzere Borsa İstanbul Anonim Şirketi. 12. Posta ve Telgraf Teşkilatı Anonim Şirketi ile kargo şirketleri. 13. Varlık yönetim şirketleri. 14. Kıymetli maden, taş veya mücevher alım satımı yapanlar ile bu işlemlere aracılık edenler. 15. Cumhuriyet altın sikkeleri ile Cumhuriyet ziynet altınlarını basma faaliyetiyle sınırlı olmak üzere Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü. 16. Kıymetli madenler aracı kuruluşları. 17. Ticaret amacıyla taşınmaz alım satımıyla uğraşanlar ile bu işlemlere aracılık edenler. 18. İş makineleri dahil her türlü deniz, hava ve kara nakil vasıtalarının alım satımı ile uğraşanlar ile bu işlemlere aracılık edenler. 19. Tarihi eser, antika ve sanat eseri alım satımı ile uğraşanlar veya bunların müzayedeciliğini yapanlar. 20. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü, Türkiye Jokey Kulübü ve Spor Toto Teşkilat Başkanlığı dahil talih ve bahis oyunları alanındaki faaliyet gösterenler. 21. Spor kulüpleri. 22. Noterler. 23. Avukatlar. 24. Bir işverene bağlı olmaksızın çalışan serbest muhasebeci, serbest muhasebeci, mali müşavir ve yeminli mali müşavirler. 25. Finansal piyasalarda denetim yapmakla yetkili bağımsız denetim kuruluşları. 26. Kripto varlık hizmet sağlayıcıları. 27. Tasarruf finansman şirketleri.
Değerli Denetim TV izleyicileri, kara para ve kara para aklama suçuyla çekmeye başladığımız videolardan 23.sü ile karşınızdaydık. Bu videomuzda şüpheli işlem bildirimi yapmak zorunda olan mükelleflerin kanundaki tabiriyle yükümlülerin kimler olduğu hakkında sizlere bilgiler vermeye çalıştık. Bu tür videolarımızın devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek ve paylaşarak bize destek vermenizi bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.